Bir varmış bir yokmuş. Renkli bulutların ardında minik bir köy varmış. Bu köyün tam ortasında kocaman, pofuduk bir pamuk şeker ağacı yükselirmiş. Ağacın dallarından mavi, pembe, sarı pamuk şekerler sarkar, rüzgar estikçe mis gibi vanilya kokusu yayılırmış etrafa. Köydeki çocuklar bu ağacı çok severmiş. Ama bu ağacın bir sırrı varmış. Herkes pamuk şeker koparamazmış. Çünkü bu ağaç sadece iyi kalpli çocuklara pamuk şeker verirmiş. Bir gün köye yaramaz bir çocuk gelmiş. Adı Mert'miş. Her şeyi almak, her şeye sahip olmak istermiş. Bu ağacın pamuk şekerlerini ben toplarım demiş kendi kendine. Ağaca yaklaşmış, dallara uzanmış ama pamuk şekerler birdenbire yukarı kaçmış. Ağaç tatlı tatlı fısıldamış. Tatlıyı hak etmek için önce tatlı bir kalbin olmalı. Mert şaşırmış. O günden sonra başkalarına yardım etmeye, hayvanları sevmeye ve kimseyi üzmemeye başlamış. Günler geçmiş. Köydekiler onun değiştiğini fark etmiş. Bir sabah Mert tekrar ağacın yanına gitmiş. Bu kez pamuk şeker dalları yavaşça eğilmiş ve en yumuşak, en tatlı pamuk şekeri onun avuçlarına bırakmış. Mert gülümsemiş ve şöyle demiş: Tatlı kalpli olmanın tadı bambaşka. Ve o günden sonra her çocuk öğrenmiş. En güzel tatlılar iyi kalplilerin armağanıdır. Beni dinlediğin için teşekkür ederim.